Üzümlerin sınıflandırması. Botanik sınıflandırmayla başlayalım. Üzüm meyvesi takım olarak Rhamnales takımına, familya olarak Vitaceae familyasına, cins olarak Vitis cinsine e, aittir. Alt cinslerine baktığımız zaman Euvitis ve Muscadinia e, alt cinslerine sahip olmaktadır. Euvitis iki N otuz sekiz kromozoma sahipken Muscadinia iki N kırk kromozoma sahiptir. Tür olarak Vitis vinifera S S P ve sativa, yani yüzde doksandan fazla ürünün bu türden faydalandığını bilmekteyiz. Vitis cinsi ağırlıklı olarak Kuzey Yarımküre'de iliman ve subtropikal bölgenin, e, bölgede yer almaktadır. Bu cinsin tüm üyeleri sürgünlerinden doğan sülükleriyle tutunan çok yıllık asmalar veya çalılardır. Bu cins muhtemelen çoğunlukla Asya ve Kuzey Amerika'ya yayılan altmış yetmiş tür içerir. Avrasya türleri Vitis vinifera bugün yetiştirilen üzüm çeşitlerinin asıl yoğunluğuna sahiptir. Muscadinia cinsinin üyelerinde genellikle yapraklar tüysüz, sülükler basit, kabukları odunlaşınca dökülmez, boğumlar diyaframsız olup odunları serttir. Meyve aromalı, kalın kabuklu taneler küçük salkımlardan doğar. Olgunlaşma uzun bir periyotta gerçekleşir ve salkımdaki taneler olgunlaştıkça tek tek dökülür. Meyve suyu üretiminde kullanıldığı gibi taze olarak da tüketilir. Sadece Güney Amerika'da lokal önemi mevcuttur. Gen merkezlerine göre sınıflandırmaya baktığımız zaman üç kısmı göz önüne alırız. Yakın Doğu ve Avrupa türleri, Asya türleri, Kuzey Amerika türleri. Yakın Doğu ve Avrupa türlerine baktığımız zaman bu yörede doğal olarak yetiştirilen tek tür eski dünya üzümü ya da Avrupa üzümü olarak adlandırılan Vitis vinifera'dır. Euvitis alt cinsinin en önemli türü olan Vitis vinifera'nın ana vatanı yani gen merkezi Türkiye'nin kuzeydoğu bölgesine de içine alan Karadeniz ve Hazar Denizi arasındaki alanlardır. Vitis vinifera iki yabani alt türe sahiptir. Bunlar Sylvestris Gimel ve Cassia Vav olarak bilinir. Yabani asmaların en belirgin özellikleri salkımlarının küçük ve seyrek, tanelerinin ise yine küçük, çoğunlukla siyah renkli ve ekşi olmasıdır. Asya türlerine baktığımız zaman Asya kıtasının doğusunda bulunan Çin, Japonya, Endonezya gibi ülkelerde doğal olarak yetişen on on beş asma türü içinde en tanınmış olan V. amurensis'tir. <clears throat> Ürün olarak fazla önemi olmayan bu tür soğuklara karşı son derece dayanıklı olduğundan özellikle son yıllarda soğuğa dayanıklılık ıslah çalışmalarında gen kaynağı olarak sıkça kullanılmaktadır. Kuzey Amerika türlerine baktığımız zaman gen merkezi Kuzey Amerika'dır. yirmi dokuz tür arasında en önemlileri Labrusca, Aestivalis ve Vulpina'dır. Bu türlerin en önemli özellikleri büyük bir bölümünün filoksera ve kök ur nematodlarına karşı dayanıklı olmasından dolayı kökleri bu zararlara karşı son derece duyarlı olan Vitis vinifera çeşitlerini anaç olarak kullanmalarıdır. Gen merkezi Kuzey Amerika'dır. <clears throat> Değerlendirme şekillerine göre sınıflandırmaya baktığımızda sofralık üzümler, kurutmalık üzümler ve şaraplık üzüm, şaraplık ve şıralık üzümler olarak sınıflandırabiliriz. Sofralık üzümlerin yeme kalitesi yüksek ve görünüşleri çekici olmalıdır. Aynı zamanda uzun süreli nakil ve muhafazaya uygun özellikler taşımalıdırlar. Bu amaçla kullanılan çeşitler tüketim şeklinin gereği olarak iri, kalın kabuklu ve sert etli tanelere sahiptir. Tanelerin sapa ve salkıma bağlantıları güçlü, tane iriliği ve renginin bir, bir örnek olmalıdır. Salkım üzerindeki taneler çok sık veya çok seyrek olmamalıdır. Çok küçük veya çok iri salkımlı olanlar tercih edilmemelidir. Bu sofralık üzümlere örnek olarak hanım parmağı, parmağı, sultani, yapıncak ve hafızalı çeşitleri örnek verilebilir. Kurutmalık üzümlerde bu çeşitlerden elde edilen kuru üzümün yumuşak dokulu, belirgin ve hoş bir tada sahip olma ve depolama sırasında nemlenmeye az meyilli olması gerekir. Kuru üzümün yumuşak bir yapıya sahip olması kaliteyi belirleyen önemli özelliktir. Bu özellik taze üzümün şeker oranı, kurutma tekniği ve kuru üzümün su kapsamına bağlı olduğu gibi en önemli özelliği çeşit özelliğidir. Örnek iki türde inceleyebiliriz kurutmalık üzümleri. Natürel kuru üzüm ve bandırılmış kuru üzüm. Natürel kuru üzüm herhangi bir kimyasal e, e, müdahale olmadan normal güneş ışığında serilerek yapılan kurutma çeşididir. Bandırılmış kuru üzüm ise e, kimyasal çözelti aracılığıyla bandırılıp daha sonra tellere veya örtülere serilip kurutulan üzüm türüdür. Şaraplık ve şıralık üzümlere baktığımızda şaraplık ve şıralık üzümlerin tipik özellikleri daha küçük tanelere ve salkımlara sahip, ince kabuklu ve bol şıralı olmalıdır. Şarap kalitesi açısından bu çeşitlerde şıranın bazı aromatik maddelerce zengin, aynı zamanda asit kapsamının da yüksek olması arzu edilir. Şıranın bileşimi ile ilgili özellikler çeşitlere özgü olmakla beraber iklim ve toprak koşullarının yanı sıra sulama ve gübreleme gibi bakım koşulları ile de yakından ilgilidir. Örnek verecek olursak da Kalecik Karası, Boğazkere, Sultani ve Kara Dimrit çeşitleri buna örnektir. Evet, bu görselde de üç farklı e, sınıflandırmamızın üç farklı ürününü görmekteyiz. Bağ bölgelerine göre üzüm çeşitlerini, önerilen üzüm çeşitlerini ele alalım. Ege bölgesi için çekirdeksiz kuru üzüm üretiminin tamamının gerçekleştirildiği bölgemizdir. Sultani ve yuvarlak çekirdeksiz bölgede yetiştirilen başlıca çekirdeksiz kurutmalık, aynı zamanda sofralık çeşitlerimizdir. Bölgede sofralık üzüm üretiminde Manisa ve Denizli illeri büyük bir potansiyele sahiptir. Yine aynı bölgede çal karası çeşidi kurutmalık, şıralık ve şaraplık kullanım amacıyla yetiştirilmektedir. Bölgenin diğer önemli sofralık çeşitleri Alfonso, Lavelle, Buca Razakısı, Kardinal, Gaydura çekirdeksiz, Hamburg mis misketi, İpek, İtalya, Karaburun razakısı, Kayırcık, Kozak beyazı, Kozak siyahı, Muskat, Osmanca, Pembe Gemre, Perlet ve Razıka'dır. Ege bölgesinde şıralık şaraplık amaçla üzerinde durulan çeşitler Alicante Bouschet, Cabernet Sauvignon, Bornova Misketi, Merlot, Semillon, Carignan ve Grenache'dir. Marmara ve Trakya bölgesine baktığımız zaman sofralık olarak Alfonso Lavel, Kardinal, Çavuş, Hafız Ali, Hamburg Misketi, İtalya, Kozak Siyahı, Muscat Rein des Vigne, Müşküle ve Razakı çeşitlerini görmekteyiz. Şaraplık çeşitlere de baktığımızda Adakarası, Beylerce, Kinsuat, Karliyete, Gamay, Karalahna, Kuntra, Papaz Karası gibi çeşitleri görmekteyiz. Akdeniz bölgesinde ise sofralıkta Yalova incisi, Alfonso, Atasarısı, Barış üzümü, Kardinal, Döküngen, Dökülgen, Ergin çekirdeksiz, Işıklı İtalya, Kabarcık, Mahrabaş gibi çeşitler bizim karşımıza çıkmaktadır. Şaraplıkta fazla çeşit bulunmamakla beraber Dökülken, Bur Burdur Dimriti, Kabarcık ve Sergi Karası'nı görmekteyiz. Karadeniz bölgesindeki e, iklim koşullarından kaynaklı olarak üzüm çeşitlerimiz kısıtlıdır. Sofralıkta Çafu, Çavuş, Hafız Ali, Hamburg misketi, şaraplıkta ise Narince, Öküz Gözü ve Boğazkere karşımıza çıkar. İç Anadolu bölgesine baktığımız zamansa sofralık olarak Alfonso Besni, Çavuş, Büzgülü, Gül üzüm çeşitleri bizi karşılamakta. Kurutmalıkta dimrit ve muskat e, çeşidi karşımıza çıkmakta. Şaraplıkta ise Emir, Hasan Dede, Kalecik Karası, Papaz Karası gibi çeşitler karşımıza çıkmaktadır. Doğu Anadolu bölgesinde ise Besni, Karaerik, Muhammediye, Şilfoni, Tahannebi çeşitleri sofralık olarak, Boğazkere, Kabarcık, Narince ve Öküz Gözü ise şaraplık olarak karşımıza çıkar. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Ağabesni, Dımışkı, Horoz Karası, Kızlar Tahtası, Peygamber ve Tahannebi çeşitleri sofralık olarak yer alırken Boğazkere, Dökülgen, Horoz Karası, Rumi, Sergi Karası şaraplık olarak karşımıza çıkar. Kurutmalık çeşitleri ise Besni, Rumi ve Dımışkı olarak e, karşımıza çıkmaktadır.